Arkadaşlar bu videoda sizlere hücrenin neden bölüneceğini anlatacağım. Daha sonra mitoz bölünmenin özelliklerini vereceğiz ve mitoz bölünmede kullanacağımız, mayoz bölünmede kullanacağımız bazı kavramlar var. Bunlardan bahsedeceğiz ve mitoz bölünmeyi bir sonraki videoda anlatacağım. En sonda mayoz bölünmeyi değerlendireceğiz. Arkadaşlar baktığımızda öncelikle hücre neden bölünür? Bu sorunun cevabını biz şöyle buluyoruz. Arkadaşlar bir hücrenin büyümesi demek, bir hücrenin büyümesi demek, şöyle baktığımızda yarıçapının artması demek. Basit bir matematiksel hesapla biz hacmin bu yarıçapın küpüyle, yüzeyin ise karesiyle orantılı olduğunu görüyoruz. Tabii bu bize aslında şunu düşündürtüyor. Diyoruz ki hacim küple orantılı olduğu için yüzeye göre daha fazla büyüyor. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Hacim bölü yüzey oranı değişiyor. Hacim lehine değişiyor bu oran. Ve arkadaşlar hacim yüzeyden daha fazla artıyor. Bunu vurgulayabiliriz. Tabii bu oran değişsin ne olacak? Arkadaşlar yüzey yeterince artmamış oluyor. Yüzey yeterince artmadığı için madde alışverişi aksıyor. Yani büyüyen bir şehirde yeni yol yapmamak gibi düşünün. Hücrenin içerisinde artık madde alışverişinin yapılacağı alan yetersiz kalıyor. Bundan dolayı hücre büyüyor ve arkadaşlar nedir? Bölünmek istiyor. Bir hücrenin çekirdeğine de baktığımız. Arkadaşlar çekirdek hacim gibi ve artan bir şey değil. Şöyle bir içerisinde DNA materyaliyle birlikte bir çekirdek çizdiğimizde tabii küçük olan bir hücreyi yönetmek daha kolaydır büyük olana göre. Çünkü çekirdek hücrenin yönetim birimi, protein sentezini ve hücrenin içerisindeki tüm olayları organize eden temel yapı birimimizdir. O zaman çekirdeğin yetersiz kalması hücrenin bölünme ihtiyaçlarından bir diğeridir. Arkadaşlar bunları söyledikten sonra mitoz bölünmenin özelliklerine bakalım. Mitoz bölünmede neler olacak? Bir hücreden mitoz bölünme sonrasında iki tane hücre oluşacak. Arkadaşlar ve oluşan hücreler ana hücrenin tıpatıp aynısı. Bakın 2N kromozomlu bir hücre ise bu iki tane 2N kromozomlu hücremiz oluşacak. Eğer N kromozomlu bir hücre ise mitoz bölünme geçiren hücre N kromozomlu 2 tane hücremiz, 3N kromozomluysa yine 3N kromozomlu 2 tane hücremiz oluşacak. Bakın mitoz bölünmede kromozom sayımız sabit. Kalıtsal bir çeşitlilik yok. Kalıtsal çeşitliliğin olmaması evrime katkısının olmaması demektir. Çünkü evrim değişim demektir. Mitoz bölünmede ise değişim yok. Oluşan hücreler ana hücrenin tıpatıp aynısı. O zaman genetik olarak aynısı oluyorsa kalıtsal çeşitlilik sağlamaz diyebiliriz ve bu da evrime katkı sağlamaz diyebiliriz. Kromozom sayımız sabittir. Zaten burada ifade ettiğimiz şekilde. Arkadaşlar bir hücre defalarca kez üst üste mitoz bölünme geçirebilir. Ve mitoz bölünme sonucunda kaç tane hücrenin oluşacağını 2 üzeri n diye bir formülle sizlere verebiliriz. Burada n sayısı hücrenin geçireceği mitoz sayısıdır. Baktığımızda arkadaşlar bir hücre bir kez mitoz geçirirse 2 üzeri 1 tane hücre oluşur. 2 kez mitoz geçirirse 2 üzeri 2 yani 4 tane hücre oluşur. 3 kez mitoz geçirirse 2 üzeri 3'ten 8 tane hücre oluşur diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar mitoz bölünme eşeysiz üremeyi sağlayacak. Kimde? Tek hücreli canlılarda. Peki çok hücrelilerde neyi sağlayacak? Arkadaşlar çok hücreli canlılarda temel olarak büyüme, gelişme, onarım ve bazılarında ise eşeysiz üremeyi. Kimde çok hücreli olup da eşeysiz üremeyi sağlıyor? Mesela bakın deniz yıldızında kırılan kollardan yeni canlılar oluşacak. Eşeysiz üremede anlatılacak. Deniz yıldızı çok hücreli bir canlıdır ve rejenerasyonla mitoz bölünme sayesinde eşeysiz olarak kendini ne yapıyor? Çoğaltabiliyor. Arkadaşlar bunun dışında bitkilerde de vejetatif üreme dediğimiz bir üreme şekli eşeysiz üremede, bu da mitoz bölünme esasına dayanır. Tüm bunları söyledikten sonra arkadaşlar peki mitoz bölünme bunların dışında neyi sağlar? Mitoz bölünme arkadaşlar erkek arılarda sperm oluşumunu sağlar. Bakın yumurta ve sperm oluşumu genellikle mayoz bölünmeyledir ama erkek arılar N kromozomlu olduğu için erkek bir arı da arkadaşlar mitoz bölünme ile N kromozomlu sperm oluşumu görülecek. Tohumsuz bitkilerde de gametofit dediğimiz hayat evresinden gamet oluşumu. Şimdi bizde gametler insanda 2N'den N'e düşmek suretiyle mayoz bölünme ile gerçekleşir, oluşturulur. Ama tohumsuz bitkilerde gametofit dediğimiz evre gametlerin oluşumunu sağlıyor. N kromozomlu bir yapıdan, formdan en kromozomlu gametler oluşacaktır. Ve arkadaşlar bazı hücrelerin mitoz bölünme geçiremediğini söyleyeceğiz. Her hücre kafasına göre mitoz geçiremiyor. Bakalım mesela bizim olgun al yuvarlarımız arkadaşlar mitoz bölünme geçiremez. Zaten olgun al yuvarlar çekirdeksizdir. Mitoz bölünmenin içerisinde birazdan çekirdek bölünmesinden bahsedeceğiz. Çekirdeksiz olan bir hücre nasıl bölünsün? Sinir hücreleri arkadaşlar, sinir hücrelerinin de sentrozomu olmadığı için bunlar da iple oluşturacak bir yapı yok. Bunlar da bölünemez. Sperm ve yumurta hücreleri bölünmeye ihtiyaçları yok. Zaten onlar ana hücrelerden mayoz bölünmeyle oluşturulacak. Bunlar mitoz bölünme geçiremeyen diğer hücrelerimizdir. Bitkilerin bölünmez doku hücreleri var. Arkadaşlar bitkilerde hangi hücreler bölünür? Bitkide meristem hücreleri bölünür arkadaşlar. Meristem hücreleri bölünür. Onun dışındaki hücreler bölünemeyecek. Ki meristem hücreleri de arkadaşlar kök ucu ve gövde ucunda gördüğümüz. Zaten bitkilerde kök ucunda ve gövde ucunda büyüme var. Bu da hücrelerin bölündüğünün bir kanıtıdır. Tabii yanal da meristemler var. Onlar da enine kalınlaşmasını sağlar. Yani sadece kök ucu gövde ucu da demeyelim. Arkadaşlar ama meristem olması yine bizim için önemli. Arkadaşlar bazı hücrelerde çekirdek bölünür ancak sitoplazma bölünmez. Şimdi bakın bir hücrenin içerisinde bir tane çekirdek varken bu çekirdeği bölerseniz eğer siz çekirdeğin bölünmesiyle birlikte hücrenin içerisinde iki tane çekirdek olur. Ve bakın daha sonra sitoplazması bölünmez. Bakın olduğu gibi böyle kaldı. Bir hücrenin içerisinde iki çekirdek oldu. Mesela kas hücreleri bu şekilde çok çekirdekli hücreler örnek. Paramezyum arkadaşlar namı değer silli hayvanımız. Tek hücreli bir canlıdır. Tista aleminden bir üyedir. Ve baktığımızda iki çekirdekli bir organizmadır. Mantarların ve polenlerin de arkadaşlar mantar ve polen hücrelerinde çok çekirdekli olabildiğini biliyoruz. Ve yine mitoz bölünmede, mayoz bölünmede sık sık karşılaşacağımız kavramlar. Arkadaşlar burada kromozom kavramıyla başlayalım. Şimdi bir kromozom arkadaşlar bir DNA materyalinden oluşur. Ve bu DNA materyalinin üzeri bir protein kılıf ile kaplıdır. Arkadaşlar hücrede bu bir protein kılıfla kaplı. Kimde? Bakteriler hariç diğer canlı gruplarında DNA'nın üzeri protein kılıfla kaplıdır. Histon protein deriz biz buna. Arkadaşlar işte burada Hücrenin bölünmesiyle birlikte bölünmesi için DNA'nın eşlenmesiyle birlikte bu DNA'nın bir kopyası çıkartılıyor. Ve DNA'nın kopyası çıkartıldığında arkadaşlar şöyle bir eşlenmiş haliyle birlikte arkadaşlar <coughs> kromozom yapısını görüyoruz. Bu kromozom yapısında bakın sentromer adını verdiğimiz bir yapı söz konusu. Ve arkadaşlar bu kromozom dediğimiz yapının hemen yanlarında kinetekor dediğimiz bir kısım söz konusudur. Burada şekilde de görüyorsunuz. Bu kinetekor dediğimiz kısım hücre bölünmesinde buralardan ipliklerin tutunmasını sağlayacak olan yapıdır. İplikleri bu kısma tutunmuş olacak. Arkadaşlar bakın kromozom dediğimiz yapı neymiş? DNA'nın proteinle sarılmış haliymiş. Ve bir hücre bölünmesinde sadece biz bunu bu şekilde göreceğiz. Onun dışında arkadaşlar kromatin iplik halindedir ama kısalıp kalınlaşarak hücre bölünmesinde profaz evresinde kromozomu böyle X harfi şeklinde görebileceğiz. Arkadaşlar sentromer nedir? Biraz önce bahsettiğim şu kardeş kromatit dediğimiz yapıları birleştiren yapıdır. Arkadaşlar kinetekor nedir? Kinetekor da ipliklerin tutunacağı şu kromozomun yanlarında gösterdiğimiz yapıdır. Peki sentrozom ne? Aman arkadaşlar burada dikkat. Sentromerle karıştırmayalım burayı. Sentrozom bir organeldir ve hayvan hücrelerinde bulunup gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmayan bir organel. Ne işe yarıyor? İpliklerini oluşturuyor arkadaşlar. Görevi ipliklerini oluşturmak. Ve sentrozom organelinin birbirine dik iki tane sentriol yapısından oluştuğunu biliyoruz. Ki bakın buradan böyle ipliklerini çizerek göstereceğiz. Arkadaşlar burada sentriol dediğimiz yapılar, bakın iki tane sentriol dediğimiz yapı ve her bir sentriolde 9 tane üçerli mikrotübülden oluşuyor. Hücre ünitesinde anlatılıyor. 9 tane üçerli mikrotübül yapısından oluşan bir yapıdır. Mikrotübüler yapıda bir organel olduğunu söyleyebiliriz sentrozomun. Peki bu ipliği dediğimiz yapılar bitkilerde oluşmayacak mı? Tabii ki oluşacak. Ama onlar da iplikleri sentrozom tarafından değil başka bir yapı tarafından birleştirilecek. Bakın gençler, kromozomun kardeş kromatitlerini birleştiren yapının adı sentromerdi. Sakın ola ki sentromerle sentrozomu karıştırmayın. İkisine de birer ünlem koyarak tekrardan hatırlatmış olalım.
Homolog kromozom nedir? Homolog kromozom da arkadaşlar biri anneden diğeri babadan gelen aynı karakterin kalıtımıyla ilgili olan kromozomlara verilen isimdir. Arkadaşlar homolog kromozomları biz sadece diploid hücrelerde bir arada göreceğiz. Bakın diploidi biraz sonra anlatacağım. Arkadaşlar işte mesela bizim saç rengimizle ilgili bir anneden bir de babadan aldığımız genlerimiz var. İşte bunları içeren kromozom, bu genleri içeren kromozomlar birbirinin homoloğudur. Aynı karakterin kalıtımıyla ilgili kromozom çiftleridir. Lokus nedir? Arkadaşlar lokus dediğimiz kavram bir kromozomun üzerinde gen dediğimiz anlamlı bölgelerin bulunduğu yerlerdir. Genlerin bulunduğu yerler lokus olarak adlandırılır. Tabii mesela işte bir virüsün ya da bir bakterinin bir mutasyonundan bahsedilir. İşte orada bu gen bölgeleri çeşitli böyle kodlarla işte 1XN, ABC bölgesinde bir mutasyon gibi. İşte bu böyle belli bir kod verilmiş o bölgeye. Deyim yerinde ise genin kromozom üzerindeki adresidir. Diploid. Arkadaşlar diploid bir hücre 2N ile gösterilir. 2N olmasının sebebi arkadaşlar bakın bir karakterle ilgili homolog kromozomları bir arada içermesidir. İşte bu yüzden dolayı biz bir hücrenin diploid mi haploid mi olduğuna nasıl karar verebiliriz? Bakın bir karakterle ilgili mesela A karakteriyle ilgili biri anneden diğeri babadan gelen genler. Bakın illa aynı olması gerekmiyor. Biri büyük biri küçük, yani biri baskın biri çekinik olabilir. İşte bu şekilde bir harften iki tane görüyorsunuz bir hücrenin içerisinde, bu 2N kromozomdur diyebilirsiniz. Diploiddir. Peki hangi hücreler diploid? Mesela bizim böbrek hücrelerimiz, yani vücut hücrelerimizin arkadaşlar hepsi. Bir de eşey ana hücrelerimizi özellikle vurgulamak isteriz burada. Ama eşey hücresi dediğimizde arkadaşlar, eşey hücresi dediğimizde haploid bir yapı göreceğiz. Yumurta ve sperm haploid olanlara örnektir. Haploid bir hücrede ise mesela bu A karakteriyle ilgili tek bir gen, ya büyük A ya küçük A'yı göreceğiz. Bir harften bir tane görüyorsak o zaman nedir? N kromozomludur. Haploid kromozom formülündedir. Arkadaşlar otozom nedir? Otozom bizim vücut kromozomlarımız. Gonozom eşey kromozomlarımız. Mesela insandan örnek verelim. 2N eşittir 46 kromozomlu bireyleriz. Ve arkadaşlar biz de 44 artı 2 kromozom formülündeyiz. İşte bu 44 tanesi otozom. Bunlar bizim yaşamsal kromozomlarımız. Şu iki tanesi ise eşey kromozomumuz. Bunlar yaşamsal değil mi? Bunların da tabii önemli özellikleri söz konusu. Bunlar ama bizim cinsiyetimizi belirliyorlar.
Erkeklerde bu gonozomlar arkadaşlar XY şeklinde, dişilerde ise bu kromozomlar XX şeklindedir. Yani farklı olan dişi değil, erkek bireyin kromozomları. Hangi kromozomları? Gonozom kromozomlarıdır. Arkadaşlar mitoz bölünmenin evrelerinden bahsedeceğiz ve evrelerini bir sonraki dersimize bırakacağım. Ama hücre döngüsünden burada kısaca bahsedelim. Arkadaşlar mitoz bölünmede hücre döngüsü deyince mitoz bölünmenin hücre döngüsünde en geniş yeri interfaz evresinin kaplayacağını göreceğiz. İnterfazdan sonra hemen profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez evreleri gerçekleşecek. Arkadaşlar bir sonraki derste mitoz bölünmenin bu hücre döngüsünde saydığımız evrelerini detaylarıyla anlatacağız.